Hepinize yeni videoda merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bu araba oyunlarını oynayacağız. Şimdi öncelikle bir yarış yapıyoruz şimdi. Yarış oyunu. Uf. Şu an çok gerilerdeyim ya. Kesin kaybedeceğim. Ama yine hızlanıyorum. İnşallah yakalarız birini. Abi olmadı ya. Aa, biri var ileride. Çok güzel. Hadi altıncı olayım be. Hadi. Hadi. Yes be. Son anda yetiştim be. Çok güzel. Şimdi arabanın biraz hızına. Bir de şuna, bir de kontrolüne basalım. Şu hızına bir daha basalım, tamam. Bir daha yarışalım bir. Bu yarışta birinci olacak. Arkadaşlar oyun internetsiz. Oyunun ismini yazarım başlığı. Hmm. Hadi. Bizim araba yavaş ya. Bunun hızına falan basmam lazım. Uf be, ne parkur yapmış adamlar. Şöyle. Şöyle tamam. Hayır hayır hayır. Hayır. Oh çok güzel. Şuradan geçersem yok, geçemeyeceğim. Üçüncüyüz şu an. İkinciliği aldık. Yes. Hadi birinci birinci. Birinci. Abi ne yapıyorsunuz? Birinci olmam lazım. Ya abi yapma ya. Orada bana kendisini çarp. Ya oğlum bir çıkın. Sizin yüzünüzden kaybettim ya. Dördüncü olamadım. Bu ne? Altıncı oluyorum ya. Tam birincilikteyken hıza basacağım abi ya. Sinirlendiriyorlar. İlerleyen bölümlerde yayın reklam veriyor. Arkadaşlar oyun internet reklam vermez. Hadi bu yarışta birinci olmam lazım artık. Hadi hızına bastım o kadar. Abi bu ne? Artık hızlan. Hadi.
Abi trenin üstünde yok, beni geçemez o tamam. Ya yaptığı şeye bak ya, çarptırıyorlar ki de. Tamam, o yere yattı. Hadi. Şöyle geçeyim. Of. Şu üçüncüyü de geçmem lazım. Hadi. Ee, Çıkın önümden. Çıkın. Çıkın. Hadi. Geçtim. Geçtim. Geçtim birinciyim. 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 Hadi. Hadi son dakika. Birinciyim. Yes be. Sonunda. Sonunda birinci olduk ya. Şu an çok fazla para geldi. Hıza bastım çünkü hızımız çok düşük. Arkadaşlar onları tamamlayınca e, arabanızın bir görünüşü falan değişiyor. Daha çok güçlü oluyor. Şu an ben arabam ikinci level. Üçüncü level olduğu zaman arabanızı değiştirebiliyorsunuz. Paranızı biriktirip yeni araba alıyorsunuz. Öyle sonra bir arabayı Allah ekber ya. üç level olmadan araba değiştiremiyorsunuz. De değiştiremiyorsunuz. Oyun böyle bir oyun. Düştüm ya. Of, çok kötü. Altıncıyım ha, bu ne? Ben niye hep sonlarda oluyorum ya? Aha tamam ya. Gel gel. Gel, uçtum. Arkada uçarak geliyorum, gel. Gel gel. Git lan sen. Dördüncü olduk. Olsun, dördüncü, dördüncülük değil. seksen beş T L verdi. Hadi. Yes be. iki yüz elli T L geldi. Şunu fullledik, yes. Çok güzel. Bu arabayı fullleyelim bir. Bakalım görünümü nasıl olacak. Ne ne ya, boya. Birinci olursak mükemmel olacak. Birinciliğe kaç para verdi? yüz mü? yüz T L. Aa, birinciyiz. yüz T L verdi galiba. Hadi hadi hadi. Şöyle. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bu birinciliğe öyle vermemeliyiz. Hacı adamın arabasına bak. Şurada geçtim. Abi bunlar ne?
Geçilmiyor ki. Ay geçtim. Ay çarpmadım. Hadi. Hadi. Kolay. Güzel yarıştık. Birinciliği hak ettik mi? Hak ettik. Oh. Şuna baksana, şu çok düşük kalmış ya. Hadi bakalım bir yarışalım. Arkadaşlar bu arada arabaları değiştiriyor diyordum ya. Değiştir aldığınız parayı öncelikle paranızı biriktiriyorsunuz, tamam mı? Aynı arabayla. Biriktirdiğiniz zaman e, iki tane araba seçeneği veriyor. Üstlerine tıklıyorsunuz. Bazen Lamborghini falan çıkıyor. Ama onlar çok pahalı oluyor. Yani biriktirdiniz diyelim, aldınız. Beğenmediniz arabayı. Bu arabayla yine oynayabiliyorsunuz. Mesela öyle bir güzelliği de var. Bir saniye. Bu üçüncü level. Şimdi hatırladım lan. Bu araba benim şu an araba üçüncü level. Yeni araba alacağım. Ama para lazım. Para biriktirmem lazım. Abi ne yapıyorsun? Birincilik benim. İşte bu kadar. İşte iki tane seksen T L'lik basabiliriz. Ne? He. O bayağı işimize yarar. Şunu. Tamam, bu kadarmış. O arkadaşlar evet, böyle bölümleri ilerledikçe bazen karşınıza bunlar çıkıyor. Bunu yenersem mesela bir ve bir atıyoruz. Bunu yenersem bana iki yüz elli T L verecekmiş. İki tur dönecek. Bastım aga. Çıkan bize verdiği oyunun şey oydu. Hadi iki yüz elli T L için basarım. İmkanı yok yetişemez bana abi. Bir de orada toslattırdım onu. İmkanı yok yetişemez bize. Bu el net bizde net. Lan! Ya. Bu ne? Şike bu. O da mı bastı acaba benim gibi? Ama abi imkanı yok yetişemezdi ki bana. O zaman ben bunu nasıl yeteceğim? Göbek balığının ağzına giriyoruz. Arabayı lastikleri kirleniyor ya. İkinci tur.
On yapacağın şey ya. Ben bir Lamborghini alayım da sen gör. Bu iki yüz elli T L'yi de alamazsam var ya. Gel lan buraya. Gel gel. Ortasıdır. Bas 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 bas. Basabildiğimiz kadar bas. Para gitti. Gitmedi. Gitmedi. Köpek balığının ağzına tekrar giriyoruz. Yetişemez. Son anda be. Son anda araba kendi, son anda araba kendine geldi ya. Son anda kendine geldi araba. Sadık rakibimiz varmış. üç yüz T L verecekmiş. O, hadi. What? Oğlum maksadık. Bunu oğlum. Abi araba max. Ha sonunda ya. Sonunda. Evet arkadaşlar, üç yüz T L'ye bu uyduruk arabayı alabiliriz ama iki bin yetmiş, hacı iki bin deseydim var. iki bin yetmiş T L'yi biriktirip bu Ferrari'yi alabiliriz. Yorum yazın. Hangisini alayım? Bence Ferrari için biriktireyim. Ama önceden davranmış şu arabayı da alabilirim. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.